Merhabalar, yeni bir Python videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere obje programlamayı anlatacağım. Yani class, sınıf mantığını anlatacağım. Şimdi nesne programlama kod tekrarının büyük ölçüde aslında önüne geçiyor. Gerçekte bir insan nesne programlamayı anladığı zaman programlamanın aslında yani bana göre 60'ını, %70'ini çözmüş olur ve bu da gerçekten büyük bir başarı. Şimdi ben bir görsel hazırladım. Sizlerin class, sınıf ve obje mantığını anlayabilmeniz için. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Dünyada 8,5 milyar insan var değil mi? Birbirinden farklı. Burada Mehmet gibi bir sürü insan var. Mesela işte Mehmet var, Ömer var, Aslı var, Kerem var, Ayşe var, yani Elif var, bir sürü insan var. Çok insan var. Peki biz bunların toplamına ne diyoruz arkadaşlar? İnsan diyoruz değil mi? Bunları tek çatı altında topladığımız zaman çıkan sonuç insan oluyor. Şimdi şunları bir silmek istiyorum ve tekrardan görsele gelmek istiyorum. Bizim insanlarımızın yani her birinin, şurada bir geri gelelim, aldığı belli başlı özellikler var değil mi? Mesela Elif işte boyunu alıyor, yaşını alıyor, soy isim alıyor, isim alıyor gibi insanlarımızın belli başlı farklı özellikleri var. Bizler bu özellikleri tanımlarken kod tekrarının önüne geçelim diye işte nesne programlamayı sık sık kullanıyoruz. Şimdi nesne programlamanın en çok kullanıldığı alanlardan biri de genel olarak oyunlardır, oyun karakterleridir. Şimdi diyelim ki biz bir oyun yapacağız ve burada 3 tane karakter olacak. Bunun illa bir ismi olacak, can değeri olacak, saldırısı olacak ve savunması olsun. Bu arada yok, savunması olmasın, ne olsun? İsim, can, saldırı, yetenek olsun arkadaşlar. Ben birinci karakterimi tanımlarken bakın 4 tane, en az 4 tane bu arada değişken oluşturdum. İkinci bir karakterimi tanımlarken tekrardan can 2, saldırı 2, yetenek 2 diyorum. Sonra isim 3 diyeceğim. Bakın üçüncü karakterimi de tanımlıyorum. Can diyorum. Saldırı diyorum. Yetenek diyorum. Bakın şurada 4, 4, 8, 12. Ben 3 tane karakter tanımlayabilmek için 12 satırlık bir kod yazmış oldum. Yani şu aradaki boşlukları tabi saymazsak.
Ne yaptım? 12 tane değişken oluşturdum ve bu gerçekten çok satırlı programlarda, kodlarda sizin için felaket sonuçlara sebebiyet verebilir. Çok fazla RAM kullanır vesaire. Ve bu birazcık da ameleliğe kaçıyor. Yani siz bir işte 3 tane karakter için 12 tane değişken oluşturuyorsunuz ve bunları farklı alanlarda kullanmak istediğiniz zaman kullanamıyorsunuz. Neden? Çünkü orada bir daha bir daha oluşturmanız lazım. İşte nesne programlamanın aslında amacı bu. Kod tekrarının önüne geçerek bir sınıf adı altında birden fazla obje ve onun değişkenini oluşturabiliriz. Şimdi kafanızı karıştırdığımı biliyorum ancak kusuruma bakmayın. Şimdi hemen geliyorum bir sınıf tanımlamaya. Class diyorum. Yani sınıf, karakter diyorum. Değil mi? Şimdi benim karakterimin iki nokta üst üste diyorum ve böylelikle tanımlamış oldum karakterimi. Şimdi benim karakterimin alması gereken belli başlı özellikler var değil mi? Mesela isim. Daha sonrasında buraya bu arada ne verelim? İşte mesela Recep diyelim. Yok. Recep demeyelim. Mehmet diyelim. Daha sonrasında Can olsun. İşte canını 100 verelim. Daha sonrasında ne olabilir? Saldırı olsun. Buna da 10 diyelim. Ve yetenek. İşte şifacı olsun. Ben burada karakterime 4 tane özellik tanımladım. Aynı burada insan sınıfındaki gibi. Ben bir sınıf değişkeni tanımlarken bunları şimdilik kendi ellerimle yazıyorum. Ancak bunları kendim de yazmak zorunda değilim. Şimdi ilk önce şeye gelelim. Bir sınıftan nasıl obje üreteceğiz? Arkadaşlar obje üretirken aynı değişken tanımlar gibi tanımlıyoruz. Mesela ben burada diyeceğim ki şifacı eşittir karakter diyorum. Daha sonrasında ben burada bu arada şunu bir yazdırmak istiyorum. Affedersiniz. Şifacı diyeceğim. Şunu bir kaydedeyim. Bunu bir kere ekrana yazdırdığımda bakın ne oldu? Sen burada karakter sınıfından bir obje tanımlamış oldun. Yani buradaki gibi bir obje tanımlamış oldum. Birazcık alta inmek istiyorum. Daha sonrasında print şifacı isim diyorum. Ben sınıf değişkenlerime erişmek istediğim zaman nokta bağlacını kullanıyorum. Daha sonrasında print şifacı can diyorum. Print şifacı saldırı diyorum ve yetenek diyorum. Bunları çalıştırdığımda bir daha Bakın ne oldu? Şifacımın ismimin Mehmet olduğunu görüyorum. Canımın 100 olduğunu görüyorum. Saldırı değerimin 10 olduğunu görüyorum. Ve yeteneğimin de şifacı olduğunu görüyorum. Şimdi arkadaşlar, ben az önce de size dediğim gibi sizler illaki gidip burada kendiniz bunu vermek zorunda değilsiniz. Yani karakter sınıfının değişkenlerini siz belirlemek zorunda değilsiniz. Bunu dışarıdan da alabilirsiniz. Peki bunu dışarıdan nasıl alacağız? Bizim Python'da yapıcı dediğimiz constructor'lar var. Şimdi şuraya bir gelelim. Bu the init, pardon, init olarak geçiyor ve bir yapıcı. Yapıcılar Python'da siz tanımlamasanız dahi kendi bazen değil her zaman otomatik olarak tanımlanıyor bir kere. Peki yapıcılar ne işe yarıyor? Yapıcılar sizin verdiğiniz değerlere göre otomatik olarak atama sağlıyor. Şimdi hemen gelip göstereyim. Def init diyorum. Bu arada bu birazcık çok fazla oldu. Şimdi şunları bir kaldıralım. Bizim burada bakın def init self ad, soyad, yaş değerlerimiz var. Bu arada bunları siliyorum. Biz kendi özelliklerimizi yapacağız. İsim, isim, can, saldırı diyorum. Daha sonrasında buraya da yetenek diyeceğim. Bakın burada self nokta yetenek diyorum. Şunu bir sileyim. Burada gördüğünüz gibi birçok özelliğimi tanımlamış oldum. Şimdi biz yapıcıları tanımlarken sınıfın içinde değişken tanımlar gibi değerler vermiyoruz. Yani değerlerin içindeki değeri vermiyoruz. Değişken isimlerini veriyoruz. Mesela isim veriyoruz. Daha sonrasında can veriyoruz. Saldırı, yetenek gibi değişken isimlerini veriyoruz. Daha sonrasında iki nokta üst üste koyuyoruz ve burada self nokta isim eşittir isim diyoruz. Yani bizim isim değerimizi aldığımız değere eşitle anlamına geliyor. Daha sonra self nokta can diyoruz ve aldığımız can değerini can değerine eşitliyoruz. Aynı şekilde saldırı ve yetenek değerleri için de aynı şey geçerli olmuş oluyor. Şimdi burada aklınızı karıştırabilecek bir şey var. Init ve self. Arkadaşlar, init bir yapıcı demek. Biz programlarımızı oluştururken yapıcı tanımlamak zorunda değiliz.
Ama tanımlarsak kendi özelliklerimizi belirleyebiliyoruz. Yani kullanıcıdan bir özellik alıp bunları kendimiz için kullanabiliyoruz. Şimdi burada self diye bir anahtar kelime var. Bakın şurada görüyorsunuz. Peki bu self anahtar kelimesi ne oluyor? Arkadaşlar self anahtar kelimesi şuradaki karakter class'ına örnek geliyor. Yani burada karakter yazmış gibi oluyoruz. Ancak biz burada bilerek self yazıyoruz. Yani kendini temsil ediyor. Oluşturduğumuz class'ın kendisini temsil ediyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Mesela şifacı eşittir diyorum. Karakter diyorum. Bir dakika. Şimdi bizim karakterimizin burada alması gereken değerler çıkıyor. Mesela isim değerine ben gelip Mehmet diyeceğim. Yok, buna Ahmet diyelim. Daha sonrasında bizim değerimizin alması gereken bir can değeri var. Buna 50 diyeceğim. Saldırı değerimiz var. Buna 5 diyorum. Daha sonrasında kılıç sallama diyelim. Şunu bir silip şöyle ve kaydettiğimizde, pardon şurada bir virgül unutmuşum. Kaydettiğimizde şunu bir ekrana yazdırayım bu arada. Print şifacı diyorum. Çalıştıralım. Bakın burada karakter class'ından bir obje yarattığımızı söylüyor. Peki bizler nasıl az önceki gibi yarattığımız objeden, yani yarattığımız sınıftan değişkenlere erişeceğiz? Print şifacı isim nokta şifacı isim diyoruz. Print şifacı can diyoruz. Saldırı değerim ve burada yeteneği verelim. Bir daha kaydedip çalıştırdığımızda bakın Ahmet olduğunu görüyorum. 55 kılıç sallama. Ben istersen burada şifacı oluşturmak zorunda değilim. Mesela bir dakika şuna şifacı diyelim. Bunu kopyaladım. Yeni bir obje oluşturuyorum. Buna da savaşçı diyorum. Karakter mesela buna XX diyelim. 3 tane X verelim. Buna 10 diyelim. Buna 1 diyelim. Kılıç sallama yeteneğini verelim. Bu arada pardon. Daha sonrasında print savaşçı isim diyeyim. Savaşçı can diyeyim. Ve kaydedip çalıştırdığımda bakın bizler birden fazla aslında obje oluşturup class kullanabiliyoruz. Yani birden fazla değişken oluşturmanın aslında nesne programlama sayesinde burada biz önüne geçiyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi bizler çok basit bir şekilde aslında yapıcı yani constructor tanımlamayı öğrendik. Bizim Python'da otomatik olarak gelen bir constructor'larımız zaten var. İşte def, init, str vesaire gibi. Şimdi bunları göreceğiz zaten. Ben videonun altına da bir kaynak bırakacağım. Oradan da kendiniz bakıp kullanabilirsiniz. Ben de ileriki videolarda zaten sizin işinize yarayacak belli başlı constructor'ları gösterebilirim. Şimdi ben burada şunu demek istiyorum. Def kendim bir constructor, yani yapıcı metot tanımlayacağım. Bilgileri göster diyorum. Daha sonrasında ben hangi bilgileri göstereceğim? Karakter sınıfının bilgilerini göstereceğim için burada self anahtar kelimesini kullanıyorum. Daha sonrasında şimdi şöyle bir şey yapacağım. Print diyorum. İsim, self isim. Daha sonrasında pardon, affedersiniz, şöyle can, self can, saldırı. Bunlara böyle iki nokta koyarsam bu arada daha güzel olacak. Bir de şöyle bir boşluk bırakmak istiyorum. Saldırı, yetenek. Şuralara geldim ve tanımlamış oldum. Şimdi benim ilk önce tekrardan bir obje oluşturmam lazım. Yani nasıl obje oluşturuyorduk? Buraya diyeceğim ki ben kılıç ustası eşittir karakter. Bizim burada tekrardan kaç tane değer alabileceğimizi görüyoruz zaten. 1, 2, 3, 4. Şimdi ben buraya diyeceğim ki mesela Megatron. Bu arada değişik bir isim oldu. Daha sonrasında bunun can değerine 200 veriyorum. Ve saldırı değerini de 50 veriyorum. Ve yetenek olarak da buna kılıç kullanma yetkisi veriyorum. Daha sonrasında diyelim ki ben bu işte objemin, yani karakterimin tüm özelliklerini aynı anda yazmak istiyorum. Biz burada ne yapacağız? Def bilgileri gösteri kullanacağız. Yani yapıcı metodumuzu kullanmış olacağız. Şimdi şunu bir kapamak istiyorum hemen. Burada kılıç ustası nokta dediğim zaman bakın ben burada oluşturduğum sınıf değişkenlerini de görebiliyorum. Bilgileri göster dediğim zaman bakın ne olmuş olacak? İsim Megatron, can 200, saldırı değil 50, yetenek kılıç kullanma. Ben isteseydim bunu daha farklı da yapabilirdim. Mesela burada işte büyücü diyelim, büyücü. Burada Megatron değil de mesela işte ne olsun? Legends diye bir şey olsun. Büyücümüzün değeri 150 olsun. Saldırı değeri de işte 75 olsun. Mesela çok değişik bir şekilde burada Sihirli büyücü diyorum. Şöyle aşağı geldiğimde büyücü nokta, bakın burada kullanabileceğim belli başlı şeyleri tekrar gördüğümü söyleyeyim. Yapıcıları gösterebiliyorum. Bilgileri göster diyorum. Çalıştırdığımda bakın ne oldu? İsim Legends, can 150, saldırı değeri 75, yetenek sihirli büyücü. Arkadaşlar biz burada tamamen obje programlamayı aslında birazcık olsun anlamış olduk. Daha sonrasında ise yapıcıları da birazcık anlamış olduk. Yapıcıları da elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu arada az önce şey demiştim ya, işte init gibi Python'ın bize verdiği bazı yapıcılar var diye. Mesela bu yapıcılardan birkaç tanesini şu an göstermek istiyorum. Mesela bir dakika, kılıç ustası diyelim. Bakın burada işte belli başlı Python'ın kendi verdiği yapıcılar var. Tabii biz bu yapıcıları kullanacağız. Ancak ben bunları size yorum altında, pardon, videonun altında vereceğim. Evet, geri döndüm. Şimdi size göstermek istediğim birkaç tane şey var. Şimdi biz iki tane burada obje tanımlamıştık. Ancak ben kılıç ustasının sadece kalmasını istiyorum. Bundan sonraki örneklerimi de kılıç ustası üzerinden göstereceğim. Diyelim ki biz kılıç ustasının özelliğini değiştirmek istiyoruz. İşte mesela kılıç ustası nokta, burada can diyorum, eşittir 250 diyorum. Daha sonrasında kılıç usta nokta bilgileri göster dediğimde bakın ne olmuş oldu? Can değerimiz 250'ye çıktı. Yani biz sınıf nesnesinin, pardon, sınıfın dışında da ürettiğimiz objelerin bilgilerini değiştirebiliriz. Peki bunları silebilir miyiz? Evet, bunları da silebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Del kılıç ustası nokta yetenek dediğim zaman, bilgileri göster dediğimde hata verdi. Peki neden hata verdi arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Çünkü ben burada sildiğim bir şeyi kullanamam. Yani şunu bir tamamladığım zaman bir kaydedip çalıştırmak istiyorum. Bakın ne oldu? İsim Megatron, can 200, saldırı değeri 50 vermiş oldum ve ben kılıç ustasının yeteneğini silmiş oldum. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Birazcık karmaşık anlatmış olabilirim. Merak etmeyin, yorumların altında iyi öğreticiler vereceğim. Hatta benim size ders anlatırken kullandığım bir öğreticiyi de vereceğim. Daha sonrasında ise tekrardan dediğim gibi init gibi birçok yapıcının olduğu bir web sitesini de sizlere vereceğim. Lütfen kendinize iyi bakın.